Süha Bey nasılsınız efendim?
Teşekkürler çocuklar. Sizlerden ne haber?
İyiyiz efendim. Çok sağ olun. Neler yapıyorsunuz?
Vallahi işte boğuşma devam. Tiyatro, oyunlar, koşturmaca. Yavaş yavaş tiyatro sezonun sonuna geliyoruz. Şimdi turne sezonu başlayacak. Ondan hazırlıkları var. Ufak bir turneye çıkacağız. Devam.
Çok büyük bir duayen sanatçımızın oğullarısınız ama çok bilinen, ön planda olmayan dört oğlundan birisiniz.
Evet.
Süha Uygur.
Evet, hayır, biz beş kardeşiz.
Beş oğul.
Behzat Süheyl tabii ki göz önünde oldukları için ve ekran yüzü oldukları için onlar daha çok biliniyor. Doğrusu da bu. Ben yönetmenlik ve yapımcılık yaptığım için biraz daha geri plandayım. Bu aslında beni daha da mutlu ediyor. Onun için bu konuda bir sıkıntı yok. Tabii ki bizi birbirimize çok benzetiyorlar.
Evet.
Bazen aynı anda fotoğrafları paylaşıyoruz. Milletten son derece altlarında çok hoş yorumlar yapıyorlar. Ben Süheyl'le ikizim, Behzat'ın büyüğüyüm.
Evet.
Biz üçümüz tiyatroyla haşır neşiriz. En büyüğümüz Ahmet müzisyen, Kemal de şair Kemal. Öyle sürdürüyoruz işte ailede babadan kalan tiyatro mirasını elimizden geldiğince layıkıyla sürdürmenin mücadelesini veriyoruz.
Evet. Siz de sahnenin tozunu yuttunuz tabii çocukluktan beri.
Tabii ki canım, yani biz hepimiz kulislerde doğduk yani. Hepimiz Türkiye'nin bir yerlerinde doğduk, turnelerde doğduk, tiyatronun içine doğduk. Tiyatronun içinde de Allah ölmeyi nasip etsin.
Biraz şöyle girebilir miyiz abi? Şöyle aşağı doğru.
Hı, hı. Allah nasip etsin yani.
Evet. Neler yaşadınız o günlere biraz dönersek?
Vallahi sevgili kardeşim, ben 58 doğumluyum. Yani bizim en küçüğümüz Behzat 63 doğumlu. En büyüğümüz Ahmet 54 doğumlu. Türkiye'nin en zor şartlarında, her gün Anadolu'nun bir yerinde, oradan oraya, otel odalarında, zor şartlarda annemle babam bizi büyüttüler. Çok ciddi emekleri var. O dönemde tiyatro yapmak hiç kolay değildi. Hala kolay değil ya.
Evet.
Ama o zaman şartları, o zaman bir yerden bir yere gitmenin vermiş olduğu zorluklar, hayat şartlarının durumu, ekonominin durumu. Yani hakikaten çok şeyler yaşadık ama iyi ki de yaşamışız. Dünyaya bir daha gelsen ne olursun dersen gene hiç düşünmeden açık ara aynı mesleği seçerim.
Evet.
Çünkü tiyatro çok özel bir sanat dalı.
Evet.
Demin de ifade ettiğim gibi babamızın bize bıraktığı bu mirası elimizden geldiğince onurla, gururla yapmaya çalışıyoruz.
Sizde profesyonel bir çalışmanız var. Şehir tiyatroları galiba.
Var, var, var. Tabii 4 yılda ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmenlik görevini yaptım. Benim için çok özel bir 4 yıldı.
Hı.
Çok güzel dostluklar, çok güzel anılar biriktirdim. Hayatımın Her döneminde çocuklarıma, torunlarıma bırakacağım onurlu bir miraslardan birisidir benim için. İyi ki o 4 yıl o görevi yapmış.
Evet. Oyunculuğu neden tercih etmediniz? Yani çocuklukta babanız mı size yapma dedi, onlar ön plana çıktı.
Hayır, hayır, hayır. Bu bir tercih, bu bir tercih. Yani ben kendimi tabii ki ama bu biraz da açıkça konuşmak gerekirse yetenekle alakalı bir şey.
İsteseniz olurdunuz. Evet.
Ben kendimde sahneye çıkıp oyunculuk yeteneği kendimde hiçbir zaman görmedim. İşin yapımcılık ve yönetmenlik kısmı beni daha çok heyecanlandırıyor. Siz bir dünya yaratıyorsunuz. O dünyanın içerisinde oyuncusu da var, yönetmeni de var, ışık tasarımcısı da var, dekorcusu da var. Ve siz hepsini bir parça haline getirip seyircinin karşısına çıkartıyorsunuz. Bu bendeki hazı bambaşka.
Evet.
Ama hangisini tercih etsen diye sor, şu an oyuncu olmayı tercih ederdim. Çünkü sadece oyununa ve rolünle muhatap oluyorsun. Diğer durumda her şeyle muhatap oluyorsun. Bu da tabii ki çok yorucu.
Yoğun tabii, sorumlulukları var, ekonomik boyutu var işte. Bir tiyatro kurmanın, sahne kurmanın, dekor kurmanın ne kadar zor olduğunu biliyoruz zaten bize.
Yani bu hayat zaten de inanılmaz zor. Yani inanılmaz yani. Allah bütün tiyatro yapan arkadaşlarımın yardımcısı olsun. Salonu olanın olmayanın, bu hayat pahalı hakikaten seyircinin. Çünkü siz de biletleri ona göre düzenlemeye kalkıyorsunuz ve vatandaşın alım gücü zaten azaldığı için o biletleri almakta zorlanıyor.
Evet. Evet.
Yani birbirine zincirleme giden bir sıkıntılı bir süreç var ama her şeye rağmen vazgeçmek yok.
Peki efendim, Süheyl Bey'le Behzat Bey'le çok hala devam ettiriyorlar tiyatroyu.
Tabii, tabii, tabii. Onlar da şu an tabii kardeşlerimiz çok sık turne çıkıyorlar.
Nasıl görüşüyor musunuz? Neler yapıyorlar? Onlardan bilgi alalım.
Şu an Hey Gidi Günler diye bir şovları var.
Evet.
Süt Kardeşleri devam ettiriyorlar. Daha yeni geldiler turneden. Gene turneye çıkacaklar.
Evet.
Onlar bir taraftan Uygur gösteri olarak, biz bir taraftan Uygur sanatı olarak, bizim de Uygur sanatı olarak iki tane oyunumuz var. Tatlı Kaçık, sevgili Ayşe Kökçe'nin başrolde oynadığı ve Paraya Hayır diye bir komedi. Artı çocuk oyunlarımız var.
Evet.
Vallahi dediğim gibi işte sevgili Cenker, koşturma devam.
Evet.
Allah bizi tiyatrodan eksik etmesin.
Evet, son olarak efendim geçtiğimiz 1 Mayıs'ı geride bıraktık ve her 1 Mayıs'ta en çok konuşulan fotoğraf Nejat Uygur'un, rahmetli Nejat Bey'in o 1 Mayıs'ta üstü arandığı poliste falan bir görüntüsü var.
Evet.
Nasıldı o günler?
Vallahi o tabii yani o dönemin 1 Mayıs'larının ne kadar etkin, ne kadar değerli, ne kadar her kesim tarafından coşkuyla kutlandığının daha özverili meydanların açılabildiği bir dönemdi.
Anlat. Çok konuşuluyor.
O fotoğraf bence tabii ki efsane bir fotoğraf. Aynı zamanda 6 Mayıs'ta da gelin gezmişlerin ölüm yıl dönümünde de babamın bir paylaşımı daha vardır.
Hı hı.
O da bence tarihe damgasını vurmuştur.
Evet.
Bu memleketin esprisi koca koca adamlar üç tane kırdığı zaman bitmiştir diye.
Evet.
O paylaşımı da arka arkaya hem 1 Mayıs hem akabinde 6 Mayıs'ta bu paylaşımı babamın tarihe bir belge olarak düşmüştür ve her defasında da coşkuyla paylaşılır.
Evet. Evet. O dönemki sanatçılar böyle her zaman halkın içindeydiler.
Şu anki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Nejat Bey o gün anlattı mı üstümü aradılar falan gibi böyle şeyler. O güne dönersek.
Ya tabii ki herkesin üstünü aradılar yani.
<laughs> Evet.
Sadece babama mahsus şey değil. Ya aslında her dönemde halkla sanatçılar iç içe. O dönemin şartlarıyla bu dönemin şartları aynı değil.
Evet.
Yani biraz da bu tarafından bakmak lazım. Şu anki dönemde de halkın içerisinde olan bir sürü sanatçı arkadaşlarımız var. Olmayan tercih eden bir sürü sanatçı arkadaşlarımız var. O dönem için de geçerliydi.
Evet.
Ama bu kişinin kendi yapısıyla alakalı bir şeydir. Ya ana gerçek de şudur ki halktan kopup bu mesleği icra edemez.
Evet.
Halkla iç içe olmak zorundasın.
Peki efendim. Son olarak çok teşekkür ediyoruz size bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi görmek mutluluk vericiydi. İnşallah gene karşılaşırız.
Tabii çünkü saatlere sığmaz efendim. Yani bir girsek <laughs> yani Nejat Uygur'dan bahsediyoruz.
Evet, evet, evet.
Duayen bir sanatçı.
Evet, evet.
İnşallah bir gün daha uzun uzun konuşuruz.
İnşallah babam başta olmak üzere bütün ustaları sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Bugün de Zeki abinin ölüm yıl dönümü, Zeki Alasya'nın. Ona da mekanı cennet olsun.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgiyle kalın.
Sağ olun. Sağ olun.